İsrail ve Filistin arasında uzun süredir devam eden çatışma, Orta Doğu'da barış ve istikrar arayışının en karmaşık ve çetrefilli örneklerinden biri. Bu çatışma tarihsel, dini, siyasi ve toprakla ilgili bir dizi faktörün birleşimiyle beslenmekte. İsrail Devleti'nin kuruluşundan bu yana geçen yıllarda İsrail ve Filistin halkları arasındaki ilişkilerin karmaşıklığı ve çelişkileri dünya çapında dikkat çekmiştir. Bu videoda İsrail ve Filistin arasındaki çatışmanın kökenlerini, tarihini ve bugünkü durumunu detaylı bir şekilde ele alacağız. İsrail ve Filistin toprakları tarih boyunca farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmıştır. İbrani Krallığı, Pers İmparatorluğu, Romalılar, Araplar ve Osmanlılar gibi birçok medeniyet bu bölgede hüküm sürmüştür. Özellikle Osmanlı İmparatorluğu döneminde İslam, Hristiyanlık ve Yahudilik gibi farklı dinlerden gelen insanlar bu topraklarda bir arada yaşamıştır. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Siyonizm adı verilen bir hareket ortaya çıktı. Bu hareket Yahudilere tarihi toprakları olan Filistin'e geri dönme ve orada bir Yahudi devleti kurma hedefini taşıyordu. Siyonistler bu amaç doğrultusunda Filistin'e göç etmeye başladılar ve Osmanlı dönemindeki göç dalgaları yirminci yüzyılın başlarında da devam etti. Birinci Dünya Savaşı'nın sona ermesinin ardından Britanya İmparatorluğu Filistin'i kontrol altına aldı. bin dokuz yüz on yedide Britanya Dışişleri Bakanı Lord Balfour'un desteğiyle İngiliz hükümeti Yahudilere Filistin'de bir milli yurt vaat eden Balfour Deklarasyonu'nu yayınladı. Bu deklarasyon Filistin'deki Arap nüfus arasında endişe ve huzursuzluk yarattı. Britanya Filistin'i Birleşmiş Milletler mandası altında yönetmeye başladı. Ancak bu dönemde Araplar arasında Yahudi göçlerine ve Britanya hükümetine karşı çeşitli isyanlar ve ayaklanmalar başladı. Araplar Yahudi göçlerini ve Siyonistlerin Filistin topraklarını ele geçirme amaçlarını protesto ettiler. İkinci Dünya Savaşı ve özellikle Nazi Almanyası'nın Yahudilere yönelik soykırımı olan Holocaust, Yahudi göçlerini hızlandırdı. Savaşın ardından Birleşmiş Milletler Filistin'i İngiliz mandasından çıkarmayı ve Yahudi ve Arap devletlerini kurmayı önerdi. Birleşmiş Milletler bin dokuz yüz kırk yedide Filistin'i Yahudi ve Arap devletleri olarak ikiye bölen bir bölünme planını kabul etti. Bu plana göre Kudüs, uluslararası bir statüye sahip olacaktı. Ancak Araplar planı reddettiler ve İsrail Devleti'nin ilanıyla sonuçlanan bir savaş çıktı. bin dokuz yüz kırk sekiz Arap-İsrail Savaşı birçok Filistinlinin mülteci durumuna düşmesine neden oldu. on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail Devleti'nin kuruluş bildirgesinden sonra Arap Birliği, Filistinli Araplar adına mücadele edip bin dokuz yüz kırk sekiz Arap-İsrail Savaşı'nı başlattı. Yaklaşık on beş bin kişinin öldüğü savaş bin dokuz yüz kırk dokuzda sona erdi. İsrail çoğu toprağı elinde tuttu. Ürdün, Batı Şeria'yı işgal etti. Mısır ise Gazze şeridini ele geçirdi. bin dokuz yüz ellilerde Ürdün ve Mısır Filistinli fedainin İsrail'e saldırılarını destekledi. İsrail de karşılık verdi. bin dokuz yüz elli altı Süveyş krizi İsrail'in Gazze'nin kısa işgaline ve tüm Filistin hükümetinin sürgüne gönderilmesine yol açtı. Mısır bin dokuz yüz elli dokuzda hükümeti terk etti ve Birleşik Arap Cumhuriyeti ile birleştirdi. Gazze, Mısırlı askeri yönetici altında bir işgal haline geldi. bin dokuz yüz altmış dörtte Yaser Arafat Filistin Kurtuluş Örgütü'nü kurdu ve Arap Birliği'nden geniş destek aldı. bin dokuz yüz altmış yedideki Altı Gün Savaşı sırasında İsrail, Batı Şeria, Gazze Şeridi, Golan Tepeleri ve Sina Yarımadası'nı ele geçirdi.
Bu topraklar İsrail ve Filistin arasındaki bugünkü çatışmanın temelini oluşturan toprak tartışmalarının merkezinde yer alır. Sina dışındaki bölgeler İsrail işgalinde kaldı. İsrail'in askeri kontrolü Filistin milliyetçiliğini etkiledi, F K Ö kontrol sağlayamadı ve Ürdün'de karargah kurdu. Ancak bin dokuz yüz yetmişteki Ürdün-Filistin İç Savaşı ile Filistin üssü çöktü, Filistinli militanlar Güney Lübnan'a taşındı ve El Fetih ülkesini oluşturdular. altı Ekim bin dokuz yüz yetmiş üçte Mısır ve Suriye öncülüğündeki Arap koalisyonu Yom Kippur'da İsrail'le sürpriz saldırıları başlattı. bin dokuz yüz yetmişlerin başında zirveye ulaşan Güney Lübnan'daki Filistin isyanı, İsrail'in misilleme yapmasına neden oldu. bin dokuz yüz yetmiş sekizde sahil yolu katliamı İsrail'in geniş çaplı işgaline yol açtı. bin dokuz yüz seksen ikide İsrail diplomatlarından birine düzenlenen suikast girişimi sonrası Lübnan İç Savaşı'nda taraf tuttu. İsrail, Filistinli militanları birkaç hafta içinde yenilgiye uğrattı ve Beyrut'u ele geçirdi. bin dokuz yüz seksen yedi yılında başlayan ilk Filistin ayaklanması bin dokuz yüz doksanlarda çözüm arayışlarıyla devam etti. bin dokuz yüz doksan üçteki Oslo Antlaşmaları ile Filistin Kurtuluş Örgütü Batı Şeria ve Gazze şeridinde Filistin Ulusal Yönetimini kurdu. Ancak bu süreç radikal İslami unsurların muhalefeti ve İsrail Başbakanı Rabin'in öldürülmesiyle aksadı. iki bin yılında ikinci İntifada patlak verdi ve Filistin Ulusal Güvenlik Kuvvetleri ile İsrail Savunma Kuvvetleri arasındaki şiddet olayları iki bin dört iki bin beş yılına kadar devam etti. iki bin beş yılında İsrail, Gazze'deki işgale son verdiğini ilan etti ancak birçok uluslararası kuruluş İsrail'in Gazze şeridini hala işgalci bir güç olarak görmeye devam etmektedir. iki bin altıda Hamas yüzde kırk dört çoğunlukla Filistin parlamento seçimlerini kazandı. İsrail, Hamas'ın İsrail-Filistin anlaşmalarını kabul etmeyi reddetmesi üzerine ekonomik yaptırımlar uyguladı. El Fetih ve Hamas arasında Gazze Muharebesi çıktı ve Hamas bölgeyi tamamen kontrol etti. İsrail iki bin yedide Gazze'ye abluka uyguladı. iki bin sekizde İsrail ve Hamas arasındaki gerilim arttı ve dökme kurşun operasyonu binlerce sivilin ölümüne yol açtı. iki bin dokuzda ateşkes imzalandı ancak çatışmalar devam etti. iki bin on ikide Filistin'in Birleşmiş Milletler'deki temsilciliği yükseltildi. iki bin on dörtte İsrail-Gazze çatışması yetmiş İsrailli ve iki bin Filistinlinin ölümüne yol açtı. iki bin yirmi ikide Benjamin Netanyahu liderliğindeki ve aşırı sağ politikaları içeren koalisyon hükümeti seçildi. Bu dönemde iki bin yirmi üç Cenin saldırıları, Neve Yaakov ve Mescid-i Aksa çatışmaları, Gazze-İsrail çatışmaları ve iki bin yirmi üç Hamas-İsrail savaşı gibi şiddet olayları yaşandı. Bu olaylar iki bin yirmi üçte Filistinlilerin siyasi şiddetinin iki bin beşten bu yana en yüksek ölü sayısına ulaşmasına neden oldu. bin dokuz yüz doksanlarda İsrail ve Filistin arasında Oslo barış süreci başlatıldı. Bu süreç İsrail'in işgal altındaki topraklardan geri çekilmesini ve Filistin yönetiminin kurulmasını öngörüyordu. Ancak barış süreci birçok zorlukla karşılaştı ve Bugün bile tam bir çözüm sağlanamadı. İsrail'in Filistin topraklarındaki yerleşim politikaları iki devletli çözümün uygulanabilirliğini zorlaştırmak ve İsrail'in müzakerelere dönme taahhütüne aykırı olduğu için Avrupa Birliği tarafından eleştirildi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin tüm bölgesel grupları devam eden yerleşim inşaatları ve yerleşimci şiddetini müzakerelerin yeniden başlamasını engelleyici olarak nitelendirdi. İsrail'in Batı Şeria'daki Yahudi yerleşimlerini güçlendirmeye yönelik adımları uluslararası tepkiye neden oldu. İngiltere Dışişleri Bakanı İsrail'in yerleşim faaliyetlerinin iki devletli çözümün yaşayabilirliğine yönelik en büyük tehdit olduğunu belirtti. Avrupa Birliği ve Dörtlü, İsrailli yerleşimcilerin devam eden şiddet ve kışkırtmalarını kınadı. Filistin yönetimi Batı Şeria'da yerleşimci şiddetinde bir artış olduğunu bildirdi. on bir Mayıs iki bin yirmi ikide Lod'daki protestocular Filistinli Amerikalı gazeteci Şirin Ebu Akile'nin fotoğrafını taşıdılar. Uluslararası Af Örgütü'nün iki bin on dört raporu İsrail güçlerinin Batı Şeria'da şiddet uyguladığını ve bazen savaş suçu eşdeğerinde eylemlerde bulunduğunu belirtti. Raporda en az iki yüz altmış bir Filistinlinin ağır yaralandığı, kırk beş Filistinlinin öldürüldüğü ve sekiz binden fazla Filistinlinin yaralandığı belirtildi. İsrail'e yasa dışı yollardan giren bir Filistinliyi öldüren İ D F askeri suçlu bulundu. Oslo Antlaşması'ndan sonra Filistinlilerin İsrail, Yahudiler ve Siyonizme yönelik kışkırtmaları devam etti. Ancak Ebu Mazen döneminde bu kışkırtmaların önemli ölçüde azaldığı bildirildi. Kışkırtma suçlamaları karşılıklı olarak devam etti. Hem İsrail hem de Filistin okullarının ders kitapları tek taraflı anlatımı ve nefreti teşvik ettiği belirlendi. Saldırıların failleri genellikle kendi toplumlarının bazı kesimlerinden güçlü bir ses desteği bulmaktadır. Bugün İsrail ve Filistin arasındaki çatışma devam ediyor. İsrail, Batı Şeria'da ve Doğu Kudüs'te yerleşimlerini genişletmeye devam ederken Filistinliler ulusal bağımsızlık ve toprak taleplerini sürdürüyorlar. Uluslararası toplum İsrail ve Filistin arasında adil ve kalıcı bir barışın sağlaması için çaba harcamaya devam etmekte. İsrail ve Filistin arasındaki çatışma tarih boyunca derin kökler salmış ve karmaşık bir hale gelmiştir. Bu çatışmanın çözümü için adil bir barışın sağlanması bölgede istikrarın ve refahın temelini oluşturacaktır. Ancak bu süreç tarihsel, dini, siyasi ve toprakla ilgili karmaşık faktörler göz önüne alındığında kolay olmayacaktır.